Tarih, insanlığa kalıcı iz bırakan kahramanlar, mucitler, liderler, sanatçılar ve azizlerle doludur. Ama bu heykellerin, madalyaların ve ders kitaplarının arkasında rahatsız edici gerçekler saklıdır. Hayranlık duyduğumuz ve kutladığımız kişilerin de çoğu zaman unutulmasını tercih ettiğimiz karanlık yönleri vardı. Bu videoda, dünyayı değiştiren ancak mirasında derin lekeler bırakan on beş büyük tarihi figürü keşfedeceğiz. Bazıları zalim uygulamalara sahipti. Diğerleri özgürlük lideri olmasına rağmen ırkçı düşüncelere sahipti. Bir kısmı ise barışın simgesi olmasına rağmen özel hayatlarında şiddeti gizliyordu. Sorun kaçınılmaz. Hatalarını haklı çıkarmazsak, başarılarını takdir edebilir miyiz? Sonuna kadar kalın, çünkü bu hikayeleri öğrenmenin yanı sıra, en tartışmalı üç kişiyi sıralayacağız ve bugün hala geçerli olan bir ikilemi tartışacağız. Başlamadan önce hatırlayın, bu tür gizli tarihleri ortaya çıkaran içerikleri seviyorsanız videoya beğeni bırakın ve gelecek bölümleri kaçırmamak için abone olun. Şimdi hazır olun, çünkü bugün öğrenecekleriniz, tarihin kahramanlarına bakış açınızı değiştirecek. Tarih, bazı kişileri kahraman seviyesine yükseltme eğilimi gösterir, neredeyse dokunulmazmış gibi. Ders kitaplarında ve filmlerde genellikle onları mükemmel figürler, ilerleme, cesaret veya deha sembolleri olarak görürüz. Ama gerçek farklıdır. Her insan, en hayranlık duyulanlar bile, hem ışığa hem de gölgeye sahiptir. Bir mucidin, liderin veya sanatçının başarıları, zalim kararlar, ahlaki hatalar veya bugün kabul edilemez olarak görülen davranışlarla birlikte var olabilir. Yine de, bu yönler çoğu zaman gizlenir veya küçümsenir, sanki bu çelişkiyi kabul etmek çok rahatsız ediciymiş gibi. Bu video, idol yıkmayı amaçlamıyor ve katkılarını inkar etmiyor. Amaç, tarihi eksiksiz göstermek, büyüklük ve çelişkileriyle birlikte. Bu kişilerin çift yüzünü anlamak, geçmişe eleştirel gözle bakmamıza ve aynı zamanda günümüzü düşünmemize yardımcı olur. Thomas Edison, tarihin en büyük mucitlerinden biri olarak hatırlanır. Elektrik ampulü, fonograf ve sinemanın ilk adımları onunla ilişkilidir. Endüstri devriminin tam ortasında yaşadı, elektrik, teknolojik rekabetin en önemli alanıydı. Ama bu parlak mirasın arkasında karanlık bir taraf vardı. Akımlar Savaşı sırasında Edison, Nikola Tesla ile olan rekabetini beklenmedik boyutlara taşıdı. Tesla'nın alternatif akımının tehlikeli olduğunu göstermek için Edison, hayvanlarla zalim deneyler yaptı, köpekler, kediler hatta bir fil halka açık şekilde elektriklendirildi. Stratejisi sadece acımasız değildi, aynı zamanda kendi çıkarlarını savunmak için insanların korkusunu kullandı. Bugün, Edison'un bu yönü tartışmalara yol açıyor.
Dünyayı aydınlatan dihiyi, zalimliği propaganda aracı olarak kullanan insandan ayırabilir miyiz? Belki Edison'un hikayesi, yenilik ve etiğin her zaman el ele gitmediğini hatırlatıyor. Mahatma Gandhi, barış ve şiddetsiz direnişle en çok ilişkilendirilen isimlerden biridir. Hindistan'ın İngiliz İmparatorluğu'na karşı bağımsızlık mücadelesinin merkezi figürüydü ve dünyada barışçıl direnişin sembolü oldu. Ancak hayatının rahatsız edici bir yönü de vardı. Güney Afrika'da bulunduğu yıllarda Gandhi, Afrikalılara karşı küçümseyici yorumlar yaptı ve onları daha aşağı gördü. Bu kayıtlar kaybolmadı ve günümüzde hala yoğun tartışmalara yol açıyor. Örneğin Gana'da üniversite öğrencileri, Gandhi'nin ırkçı görüşleri teşvik ettiği gerekçesiyle heykellerinin kaldırılmasını protesto etti, daha sonra görüşünü değiştirmiş olsa bile. Bu çelişki bir ikilem yaratıyor, bir lider hem özgürlük savunucusu hem de önyargılı olabilir mi? Gandhi'nin figürü, tüm büyüklüğüne rağmen, adalet ikonlarının da insan hatalarından muaf olmadığını hatırlatıyor. Abraham Lincoln, Amerika Birleşik Devletleri'nde köleliği kaldıran ve iç savaş sırasında ülkeyi yöneten başkan olarak hatırlanır. Onun figürü özgürlük ve adaletin sembolü haline geldi ve Gettysburg konuşması hala tarihin en ilham verici konuşmalarından biri olarak yankılanıyor. Ama Lincoln de bugün tartışmalı sayılabilecek kararlar aldı. bin sekiz yüz altmış üç yılında Haiti'ye koloni kurmayı ve yüzlerce özgürleşmiş Afro-Amerikalıyı oraya yerleştirmeyi önerdi. Amaç, artık köle olmasalar da Amerika Birleşik Devletleri'nde eşit olarak yaşamamalarıydı. Proje başarısız oldu. Koşullar korkunçtu, birçok yerleşimci öldü ve plan terk edildi, katılanlarda acı bir iz bıraktı. Bu bölüm, özgürlük için savaşan bir liderin bile sınırlı ırksal görüşlere sahip olabileceğini gösteriyor. Lincoln, aynı zamanda köleliğin sona ermesinin zaferini ve tüm bir ulusu etkileyen önyargıların kalıcılığını temsil ediyor. Vladimir İlyiç Lenin, bin dokuz yüz on yedi Rus devriminin mimarı ve dünyanın ilk sosyalist devletinin kurucusu olarak görülür. Liderliği, eski Çarlık rejimini devirdi ve yirminci yüzyılı şekillendirecek yeni bir siyasi dönemin kapısını açtı. Ancak bu devrimle birlikte terörün gölgesi de geldi. Lenin'in yönetiminde, herhangi bir muhalefeti bastırmakla görevli gizli bir polis teşkilatı olan Çeka kuruldu. Binlerce insan tutuklandı, işkence gördü ve devrim adına idam edildi. Kızıl Terör olarak bilinen bu dönem, Sovyetler Birliği'nde onlarca yıl süren siyasi baskının temelini attı.
Lenin, bu eylemleri devrimi korumak için gerekli olarak savundu, ancak adalet ile zulüm arasındaki çizgi silindi. Onun figürü hala tartışma yaratıyor, bazıları için vizyoner bir lider, bazıları için korku temelli bir sistemin kaynağı. Lenin, bir ütopyanın özgürlüğü ideoloji uğruna feda edildiğinde nasıl bir terör rejimine dönüşebileceğini simgeliyor. Winston Churchill, iki. Dünya Savaşı sırasında Hitler'e karşı kararlı bir duruş sergileyen Britanya Başbakanı olarak hatırlanır. Onun konuşmaları ve liderliği milyonlara ilham verdi, bu yüzden yirmi yüzyılın büyük kahramanlarından biri olarak görülür. Ancak onun tarihinin karanlık bir bölümü vardır. bin dokuz yüz kırk üçte Hindistan'ın Bengal bölgesi, iki ila üç milyon kişinin ölümüne yol açan yıkıcı bir kıtlık yaşadı. İnsanlar açlıktan ölürken, Churchill'in politikaları yiyecek ihracatını İngiltere'ye ve ordularına sürdürdü, mağdurlara neredeyse hiç yardım gönderilmedi. Birçok tarihçi, onun emperyalist görüşünün ve Hintlilere yönelik küçümsemesinin trajediyi artırdığını savunuyor. Churchill için imparatorluğu kurtarmak, kolonilerdeki acıyı hafifletmekten daha önemliydi. Bu kontrast, bir insanın bir yerde kurtarıcı olarak görülürken, başka bir yerde felaketten sorumlu olarak hatırlanabileceğini gösteriyor. Churchill Batı için bir kahramandı, ancak Hindistan'daki mirası acı ve tartışmalarla çevrilidir. Theodor Seuss Geisel, dünyaca ünlü Doktor Seuss, yirmi yüzyılın en sevilen çocuk kitapları yazarlarından biridir. Renkli kitapları ve fantastik karakterleri milyonlarca çocuğun çocukluğunu şekillendirdi ve popüler kültürde iz bıraktı. Ancak bu neşeli imajın arkasında acı bir hikaye vardır. Eşi Helen Palmer ciddi bir hastalıkla mücadele ederken, Seuss evlilik dışı bir ilişkiye başladı. Bu durum Helen'i derin bir duygusal acıya sürükledi ve bin dokuz yüz altmış yedide intiharına yol açtı. Bu olay, derin bir çelişkiyi ortaya koyuyor, çocuklara mutluluk getirmeye adanmış gibi görünen bir adam, özel hayatında acı ve ihanette karşı karşıyaydı. Bugün pek çok okuyucu hala eserlerinin tadını çıkarıyor, ancak yaratıcı yazar ile zorlu anlarda yanında olamayan koca arasındaki ayrımı sorguluyor. Doktor Seuss'un hikayesi, sihirli dünyalar yaratan kişilerin bile görmezden gelinemeyecek gölgeler barındırabileceğini hatırlatıyor. Albert Einstein, tüm zamanların en büyük bilim insanlarından biri olarak kabul edilir. Görelilik teorisi, fiziği değiştirdi ve evreni anlama şeklimizi sonsuza dek dönüştürdü.
Ancak kişisel hayatında deha daha az parlak bir yön taşıyordu. İlk eşi, aynı zamanda bir fizikçi olan Mileva Marić, Einstein kariyerinde ilerlerken ikinci plana itildi. Özel mektuplar, soğuk ve talepkar tutumlarını ortaya koyuyor, ona sevgi göstermemesini, kendisi istemedikçe konuşmamasını ve ev içinde neredeyse mesafeli bir ilişki kabul etmesini dayattı. Kamusal imajı nazik ve karizmatik bir adam olsa da, Mileva ile ilişkisi kontrol uygulayabilen ve insan bağlarını iş ve prestij uğruna ihmal edebilen biri olduğunu gösteriyor. Einstein hala bir deha sembolü, ancak kişisel hikayesi, en parlak zihinlerin bile sevdiklerine gösterdiği özen ve saygıda başarısız olabileceğini hatırlatıyor. John Lennon, yirmi. Yüzyılın en etkili müzisyenlerinden biri ve barış hareketinin en görünür seslerinden biriydi. Imagine gibi şarkılarla, dünya çapında aşk, barış ve umut sembolü haline geldi. Ancak özel hayatı bu mesajla çelişiyordu. Birkaç röportajda, Lennon gençliğinde kadınlara karşı fiziksel şiddet uyguladığını itiraf etti. Barış yanlısı ikonun arkasında, bugün kabul edilemez olan davranışlarla dolu bir çelişkili hikaye vardı. Bu kontrast, zor bir soruyu gündeme getiriyor: dünyaya barış isteyen sanatçıyı, özel hayatında uyum içinde yaşamayı başaramayan insanla nasıl uzlaştırabiliriz? John Lennon, nesilleri etkilemeye devam eden bir müzik mirası bıraktı, ancak hikayesi, barışı savunanların bile içsel çatışmalar ve hatalar barındırabileceğini hatırlatıyor. Walt Disney, eğlenceyi ve çocuk hayal gücünü dönüştüren adam olarak hatırlanır. Onun zihninden Mickey Mouse, Pamuk Prenses ve günümüzde hala filmlerde ve tema parklarında yaşayan sayısız sihirli dünya doğdu. Ama sihrin arkasında tartışmalar da vardı. bin dokuz yüz kırklarda animatör grevleri sırasında Disney, daha iyi çalışma koşulları talep eden işçileri kovdu ve şirketi için tehdit olarak gördüğü kişilerle çatıştı, başarıyı mümkün kılan sanatçılar bile olsalar. Ayrıca, Amerika Birleşik Devletleri'nde sözde cadı avı yıllarında, komünizme sempati duyduğundan şüphelenilen çalışanları işaret ederek F B I ile işbirliği yaptı. Bu işbirliği, onu birçok vatandaşı takip eden ve sansürleyen bir sistemin müttefiki yaptı. Disney yaratıcı bir dahiydi, ancak aynı zamanda katı ve kuşkucu bir iş insanıydı. Hikayesi, hayal dünyasında bile güç ve korkunun göz ardı edilemeyecek izler bırakabileceğini gösteriyor. Kraliçe Victoria, altı yılı aşkın bir süre İngiltere'yi yönetti, bu dönem Victoria dönemi olarak bilinir. Onun yönetimi altında Britanya İmparatorluğu en geniş sınırlarına ulaştı ve dünya gücü haline geldi. Ancak imparatorluk ihtişamının büyük bir insani bedeli vardı. Onun yönetiminde Hindistan, Britanya tacının incisi, birkaç yıkıcı kıtlık yaşadı.
Milyonlarca insan, tarımsal üretim imparatorluğu besleyen ihracatı sürdürmek için kullanılırken öldü. İngiliz yetkililerin kayıtsızlığı ve acıyı hafifletmeye yönelik etkili önlemlerin eksikliği, sömürü ve terk edilmişlik mirası bıraktı. Sömürgelerde birçok kişi için Victoria annesel bir figür değil, gücü insan yaşamının önüne koyan bir sistemin yüzüydü. Bugün imgesi hala fikir ayrılıklarına yol açıyor, bazıları için modernleşmenin sembolü, bazıları için ise baskı ve trajedinin simgesi. Kraliçe Victoria, bir imparatorluğun ihtişamının açlık ve sefalet gölgesinin üzerinde inşa edilebileceğini gösteriyor. Elvis Presley, rock and roll kralı olarak bilinir ve popüler müziği devrim niteliğinde değiştirdi, bin dokuz yüz ellilerin gençlik kültürünü sonsuza dek dönüştürdü. Tarzı, sesi ve karizması onu hala dünyanın dört bir yanında tapılan bir idol yaptı. Ama özel yaşamı çok daha az hayranlık uyandıran yönler ortaya koyuyor. Priscilla Beaulieu ile tanıştığında, onun yaşı yalnızca on dört, Elvis'in yaşı ise yirmi dört idi. Bu koşullarda başlayan ilişkileri, bugün açık bir güç ve etki suistimali olarak görülürdü. Ayrıca, Elvis son yıllarında ilaç bağımlılığı sarmalına girdi, bu sağlığını bozdu ve kırk iki yaşında erken ölümüne yol açtı. Canlı bir sanatçı imajı, aşırılıklarının ağırlığı altında gölgelendi. Elvis Presley hala bir müzik ikonu ama aynı zamanda şöhretin eşitsiz ilişkileri nasıl gizleyebileceğinin ve kendi içindeki şeytanlardan kaçamayanları nasıl yok edebileceğinin bir hatırlatıcısı. Martin Luther, Protestan reformunun babası olarak tanınır. on altıncı yüzyılda Papa'nın otoritesine meydan okudu ve Avrupa'yı dönüştüren yeni bir Hristiyanlık biçiminin yolunu açtı. Onun entelektüel cesareti ve inancın dini kurumların üzerinde olması gerektiğine dair ısrarı, onu ruhsal özgürlüğün sembolü yaptı. Ama aynı kişi, Yahudi topluluğuna karşı derin düşmanlık içeren metinler de yazdı. Son yıllarında Luther, sinagogların yıkılmasını, mülklerin el konmasını ve Yahudilerin Almanya'dan kovulmasını isteyen vaazlar yayınladı. Sözleri, sonraki aşırı hareketlerde yankı bulan yüzyıllar boyu süren bir antisemit duygusunu besledi. Bu çelişki rahatsız edici bir tartışma doğuruyor, inancı ve ruhsal yenilenmeyi öğütleyen bir adam, aynı zamanda Avrupa tarihinde korkunç sonuçlar doğuracak nefret fikirleri de yayıyordu. Luther, özgürlük arayan reformcuların bile aynı anda hoşgörüsüzlüğün savunucuları olabileceğini gösteriyor. Henry Ford, otomotiv endüstrisini seri üretim ile devrim niteliğinde değiştirdi. Onun sayesinde otomobil lüks olmaktan çıkarak milyonlarca insan için erişilebilir bir ürün haline geldi. Vizyonu yalnızca Amerika Birleşik Devletleri ekonomisini değil, tüm dünyada günlük yaşamı dönüştürdü. Ancak Ford aynı zamanda son derece zararlı fikirler de yaydı.
Gazetesi aracılığıyla The International De adlı bir dizi makale yayınladı. Bu yazılarda komplo teorilerini ve antisemit mesajları destekledi. Bu yazılar bir kitapta toplandı, geniş bir şekilde yayıldı ve hatta Adolf Hitler'i etkiledi. Hitler bunu bir ilham kaynağı olarak gösterdi. Paradoks açıktır, modernliği ve teknolojik ilerlemeyi teşvik eden bir adam, aynı zamanda yirminci yüzyılın en karanlık bölümlerinden birini besleyen önyargıların yayılmasına katkıda bulundu. Henry Ford'un mirası, bir endüstri dehasının aynı zamanda yıkıcı fikirlerin yayılmasına da yol açabileceğini gösteriyor. Bu yolculuk boyunca, tarih boyunca olağanüstü başarılarıyla, aynı zamanda göz ardı edilemeyecek gölgeleriyle iz bırakan on beş figürü gördük. Mucitler, liderler, sanatçılar ve reformcular, insanın büyük başarılara ulaşabileceğini ve aynı zamanda derin hatalar yapabileceğini gösterdi. Hepsinin arasında, üçü çelişkilerinin büyüklüğüyle öne çıkıyor. Edison, teknolojik bir mücadeleyi kazanmak için zulüm kullanan ışık dehası. Churchill, İkinci Dünya Savaşı kahramanı, Hindistan'da yıkıcı bir kıtlığa izin verdi. Ve Henry Ford, modern otomobilin öncüsü, sınırları ve nesilleri aşan antisemit fikirler yaydı. Bu hikayeler güncel bir soruyu gündeme getiriyor. Birinin başarılarına hayran olabilir miyiz, hatalarını haklı çıkarmadan? Yoksa kahramanlara tüm nüanslarıyla mı bakmalıyız, tarih siyah beyaz yazılmadığını anlayarak? Cevap belki de idealize etmemekte, öğrenmekte yatıyor. Dünyayı değiştiren başarıları kabul etmek ama tekrarlanmaması gereken hataları da tanımak. İşte tarihin çift yüzü, her heykelin arkasında erdemleri ve kusurları, ışık ve gölgeleri olan bir insan olduğunu hatırlatıyor. Bu video, tarihi daha çok yönlü görmene yardımcı olduysa, yorumlarda görüşünü paylaş, birinin başarılarına hayran olabilir miyiz, hatalarını haklı çıkarmadan. Bu içeriği eleştirel tarih sevenlerle paylaş, gelecek bölümleri kaçırmamak için abone ol ve bu çalışmanın daha fazla insana ulaşması için beğeni bırak. İzlediğiniz için teşekkürler.